Tarımsal sulamada kullanılan elektrik konusunda Anadolu'da özellikle Adıyaman, Şanlıurfa, Mardin gibi illerde çok ciddi sorunlar bulunmaktadır. Bizler birkaç ay önce özellikle Mardin'de yapmış olduğumuz saha çalışmasında oradaki özel elektrik şirketlerinin halka nasıl zulmettiklerini, içme sularını bile sağladıkları trafoları sökerek götürdüklerini ve insanları mağdur ettiklerini bizzat kendimiz gördük. Bu konuda bölgede özellikle DEDAŞ başta olmak üzere diğer özel firmaların halka uyguladıkları bu zulmün mutlaka durdurulması gerekiyor. Temel insan hakkı olan temiz suya erişim hakkını bile engelleyen çalışmalar var, faaliyetleri var. Bu konuda mutlaka bakanlığınızın gerekli denetimleri yapması gerekiyor. Bunun dışında Adıyaman özellikle Atatürk Barajı'na ev sahipliği yapan bir ilimiz. Gerçekten Atatürk Barajı'na büyük bir fedakarlık yapan bir il. Bir ilçesini, yüzlerce köyünü feda etti. Yüz binlerce dekar arazisini baraja feda etti. Adıyaman'da hükümetiniz, iktidarınız zaten sulama projelerini hayata geçiremedi. Ancak şu an Adıyaman'da tarımsal sulamada kullanılan elektrik konusunda destek alamıyoruz biz. Komşu illerimiz Şanlıurfa ve bizden sonraki tüm iller faydalanıyor. Atatürk Barajı'na ev sahipliği yapan Adıyaman tarımsal sulamadaki desteklerden faydalanamıyor. Sayın Bakan, bu ayrımcılık neden? Adıyamanlılar, çiftçiler merak ediyor. Komşu ile uygulanan destek neden Adıyaman'a uygulanmıyor?